Merhaba, SpaceClaim'e hoş geldiniz. Ben Ezgi Kapan. Bu eğitim filmimizde sketch çizim araçlarımıza devam ediyoruz. Trim Away komutunu inceleyeceğiz. Ekranı karşıma alıyorum ve rastgele birbiriyle kesişen çizgiler çiziyorum bu şekilde. Trim Away komutumuz burada bulunuyor. Create Corner komutumuzun altında. Trim Away budamak için kullandığımız komut. Komutu aktif hale getirdikten sonra birbiriyle kesişim halinde olan çizgileri kesişim noktalarından böler ve bu şekilde bu çizgilerin üzerine tıkladığımızda bunları silmemizi sağlar. Örneğin buradaki çizgiyi silmek istiyorsam üzerine geldiğimde yeşil yanar, tıkladığımda çizgiyi bu şekilde silebilirim. Ya da buradaki çizgiyi silebilirim. Örneğin buradakini de silmem mümkün. Birbiriyle kesişmesine gerek yok. Dışarıda herhangi çizdiğim parçaları da yine Trim Away komutuna girerek üzerine bir kere tıklayarak da bu şekilde budayabiliyorum. Trim Away komutumuz çizgileri ya da örneğin daire çizeyim. Daireyi de yine Trim Away komutu aktifken üzerine geldiğimde budayabiliyorum. Budama işlemine yarıyor Trim Away komutumuz. Bir sonraki eğitim filminde görüşmek üzere.